Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Riyazus Salihin okumalarında e, hani elbise ile kibirlenmemek, yani uzun elbise giyerek böbürlenmemek, bu konuyla ilgili hadis-i şerifler okumaya devam ediyoruz. E, yedi yüz doksan dokuzuncu hadis-i şerif. Ve an Ebi Cürey Cabir İbni Süleym radıyallahu anh. Evet, ondan naklediliyor. Kale dedi ki, Ra'eytü gördüm, raculen bir adam e, gördüm. E, Yesturun nasu an ra'yihi, yani insanların onun görüşüne başvurduğu, la yekulu şey'en, bir şey e, söylemiyor ki illa olmasın sadaru, yani uyumasınlar, onu dinlemesinler. Yani mutlaka onu dinledikleri, ona uydukları bir adam gördüm. İnsanların ona uydukları. Kultu dedim ki men hâze, bu kimdir dedim. Kalu dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kultu dedim ki aleykesselam ya Resulallah merrateyn. İki defa aleykesselam dedim. Kale dedi ki la tekul aleykesselam. Evet, öyle söyleme. Aleykesselam tahiyyetül mevta. Yani ölülere verilen selamdır. Tahiyye de nedir? Selam manasındadır. Kul de ki esselamu aleyke. Evet, böyle söyle. Kale dedi ki kultu dedim ente Resulullah, sen Allah'ın Resulüsün, yani Resulü müsün dedim. Kale buyurdu ki ene Resulullah, ben Allah'ın Resulüyüm. Ellezî, o Allah ki İzâ esâbeke zarrun, yani sana bir zarar isabet ettiği zaman fede'avtehu, sen ona dua edersin, keşefehu anke, senden onu ne yapar? Giderir. Ve izâ esâbeke âmun, âmu sene. Âmu sene neydi? Kıtlık. İkisi birlikte kullanılıyor. Yani kurak sene. Kıtlık sana ulaştığında, eriştiğinde fede'avtehu, ona dua edersin. Enbeteha leke, senin için bitirir, yani bitki yetiştirir. Senin için o kuraklığı giderir. Ve izâ kunte bi ardın kafrin ev felatin. Evet, eğer sen e, bir yerde, nasıl bir yerde, e, yani tenha ev felatin veya çöl, ıssız bir yerde iken fezallet rahiletuk, mesela bineğini kaybettin. Rahile neydi? Yükün, bineğin. Fede'avtu, ona dua edersin. Raddaha aleyke, onu sana geri getirir. Kale dedi ki kultu dedim i'hed ileyye, bana ahit ver, yani bana tavsiye ver. Kale buyurdu ki la tesubbenne ehaden, kimseye sövme.
Kale dedi ki fema sebebtu ba'dehu hurren, ondan sonra diyor hür bir kimseye, ve la abden veya köleye, ve la ba'iren veya deveye, ve la şaten veya küçük baş yani koyuna sövmedim. Ve la tehkirenne, bakın tavsiyesine devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ve la tehkirenne küçük görme, minel ma'rufi iyilikten şeyen hiçbir şeyi küçük görme. Ve en tukellime ehake kardeşine konuşurken, ve ente sen ol, ne ol, münbesitun ileyke vechuke, yüzün ona e, ne olsun, münbesit yani tebessümlü, güler yüzlü olsun, güler halde olsun. İnne zâlike muhakkak ki bu da minel ma'ruf iyiliktendir. Verfa izareke, evet elbiseni diyor e, kaldır ila nısfis sak, e, yani bacağının yarısına kadar, yani dizi, dizinin altında yarıya kadar kaldır. Fe in ebeyte fe ilel kâbeyn. Eğer e, bu hoşuna gitmediyse, yani bunu yapamazsan o zaman topukların topuklarına kadar kaldır. Ve iyyâke sakın ve ibsalel izar. Elbiseni yerlerde sürmekten, yani kibirle. Kibirle böyle uzun elbise giymekten sakın. Fe inneha muhakkak ki bu minel mehile, yani böbürlenme, kibirdendir. Ve innallâhe muhakkak ki Allah la yuhibbu sevmez el mehile kibirlenmeyi sevmez. Ve in imru'un eğer bir kimse şetemeke yani sana hakaret ederse, söverse ve ayyarake bima ya'lemu fike yani sende bildiği, bakın sende bildiği bir şeyden dolayı seni ayıplarsa fela tuayyirhu sen onu ayıplama bima ta'lemu fi onda olduğunu bildiğin bir şeyden, yani onun bir ay, bildiğin ayıbından dolayı onu ayıplama. Fe innema çünkü vebalu zalike aleyh bunun vebali ona aittir. Yani o sana e, öyle yaparsa sen ona aynı şekilde cevap verme. Onun günahı kendinedir. sekiz yüzüncü hadis-i şerif ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh kal dedi ki beynema raculun yusalli bir adam namaz kıldığı sırada beynema neyle mübsilun izarehu elbisesini uzatmış bir adam. Yani ki artık gurur alameti olarak. Kâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurdu. İzheb git fetevazza abdest al. Fezehebe gitti fetevazza abdest aldı. Thumme câe sonra geldi. Fekâle İzheb fetevadda sonra dedi ki git abdest al. Fekâle lehu racul ona bir adam dedi ya Resulallah ma leke emertehu en yetevadda'a yani e, siz niçin ona abdest almasını emrettiniz? Sümme sekette anhu Sonra ona karşı yani e, sustunuz. E, kale buyurdu ki innehu kâne yusalli, o kılıyordu ve huve mubsilun izarehu, elbisesini uzatmış bir halde ve innallaha Allah la yakbalu kabul etmez salate raculun musbilin. Evet, mubsilin değil musbilun düzeltelim. Yani elbisesini gururdan dolayı uzatan kimsenin namazını Allah kabul etmez. sekiz yüz bir ve an Kays ibn Bişir et-Teglibi kâle ehbereni ebi, babam bana haber verdi ve kâne celisen, e, yani yanında oturanlardan li Ebi Derda, Ebi Derda'nın arkadaşlarından yani. Kâle dedi ki kâne bi Dimeşk, Şam'da racülün bir adam vardı. Min ashabın Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından yukalü leh, ona deniliyordu Sehl ibnül Hanzaliye isminde. Ve kâne raculen, bu adam nasıldı? Mütevahhiden, yani e, inzivaya çekilmiş, tek başına yaşayan birisiydi. Kallema yücalisun nas, insanlarla e, kallema çok az otururdu. İnnemâ huve salatun, o ancak namazdaydı. Fe izâ feraga, namazdan da yani namazı bitirdiği zaman fe innema ancak ve tesbihun ve tekbirun, tesbih ile tekbirle meşguldü. Hatta yetiye ehlehu, ehline, ailesine dönünceye kadar. Femerre bina, bize uğradı ve nahnu inde Ebi Derda, biz Ebi Derda'nın yanındaydık. Fekale lehu Ebu Derda, ona dedi ki kelimeten, bize bir söz söyle, tenfe'une, bize fayda versin ve la tedurruk, sana da zarar vermesin. Kale, adam dedi ki ba'ase Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten, Allah Resulü aleyhisselatü vesselam ba'ase gönderdi. Seriyene bir birlik, askeri birlik. Fekadimet, bu birlik döndü. Fecae, geldi raculun bir adam minhum onlardan. Fecelese fil meclis, meclise oturdu. Ellezî yeclisu fihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oturduğu meclise. Fekale li raculin ila cembihi, yanındaki adama dedi ki lev ra'eytena, bizi görseydin, hinel tekayna nahnul vel adu, yani karşılaştığımız zaman biz ve düşman karşılaştığımız zaman bizi bir görseydin. Fehamele fulanun, bir adam e, ne yaptı? Kuşandı, yani yüklendi, yani daldı manasında bu aslında. Daldı, feta'ane, mızrağını attı. Ta'an mızrak attı. Fekale, Dedi ki mızrağını atarken hudha, al onu minni, al benden, ve enel gulamul gıfari, İşte ben Gıfari kabilesindenim. Yani gıfarlı bir gencim dedi. Keyfe tera fi kavlihi, onun bu sözünü nasıl görüyorsun? Kale, o e, bunu duyan kimse dedi ki ma erahu, görmüyorum, illa ancak kat batala ecruhu. Onun sevabı gitmiş. Batala ne olmuş? İptal olmuş. Fessemi'a bizalike ahar. Bunu diğeri duydu. Fekale dedi ki ma era bizalike be'sen. Ben bunda bir beis görmüyorum. Yani bir e, günah görmüyorum. Fetenaze'a, tartıştılar. Hatta ta ki semi'a duydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duydu. Fekale buyurdu Subhanallah. Subhanallah dedi. La be'ese, e, bunda bir beis yok. Yani bir sıkıntı yok. En yu'cara ve yuhmede. Yani onun sevap, ona sevap verilmesinde veya e, onun e, işte övülmesinde bir sıkıntı yok. Ferra'eytu Ebu Derda, Ebu Derda'yı gördüm. Surre bizalike. Buna çok sevindi. Surre ne? Surur yani sevindi. Ve ceale başladı yerfa'u kaldırmaya re'sehu ileyhi. Başını ona kaldırmaya başladı ve yekulu diyerek e ente semi'te zâlike, sen bunu duydun mu? Min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydun mu? Feyekulu neam. O kişi evet dedi. Fema zâle yu'idu aleyhi. Yani Ebu Derda diyor bunu o kadar tekrarladı ki mazale yu'idu, bakın yu'idu tekrar etmek, e, mazale sürekli. Sürekli bunu yani duydun mu, bunu Resulullah'tan duydun mu, duydun mu diye o kadar söyledi ki hatta ta ki inni ben le ekulu diyecektim le yebrukenne ala rukbeteyhi. Yani adam dizleri üzerine yebrukenne yığılacak. Yani adam dizler üzerinde yığılacak diye söyleyecektim. Kale femerre bina yevmen ahar. Yine bu adam başka bir gün bize uğradı. Fekale lehu Ebu Derda. Ebu Derda ona dedi ki kelimeten bize bir söz söyle, tenfe'une bize fayda versin ve la tedurruk sana zarar vermesin. Kale adam dedi ki kale lena, lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu. El munfiku alel hayli. E, munfik ne? İnfak eden, yani Allah yolunda infak eden, alel hayl binek. Yani Allah yolunda cihad için bir binek, e, bineğe infak eden, yani bir binek için harcamada yap, bulunan, Allah yolunda kullanılmak üzere bir binek için harcamada bulunan kel basıtı yedehu, elini açan kimse gibi gibidir. Bir sadakati, sadakayla la yakbiduha, kapanmamak üzere. Yani e, sürekli e, eliyle sadaka veren e, kimsenin sevabı gibi sürekli sevap alır.
Sümme merre bina, yine uğradı yevmen ahar, başka bir gün. Fekale lehe Ebu Derda, yine ona söyledi. Kelimeten tenfeuna ve la tedurruk. Yani bize faydası, sana zararı, e, faydası olan, sana zarar vermeyen bir söz söyle. Kale dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ni'mer racul, ne güzeldir o kimse, e, Hureymul Üseydi. Hureymul Üseydi ne güzel bir kimsedir, ne iyi bir kimsedir. Levla tulu cümmetihi, yani saçı o kadar uzun olmasaydı. Ve isbalu izarihi, ve elbisesi de o kadar uzun olmasaydı o ne iyi bir kimseydi. Febelaga zâlike Hureyme, bu Hureyme ulaştı. Feaccele e, ve aceleden ne yaptı? Feehaze şefereten, bir makas aldı. Fekata'a biha, o saçını kesti. Cümmetehu, bakın cümme ne? Saçını onunla. Onunla kesti. İlâ uzuneyhi, kulaklarına kadar. Ve rafa'a izarehu, elbisesinde kaldırdı. İlâ ensafi sakayhi, yani işte baldırının ortasına kadar. Yani diz altında ortaya kadar. Thumme merre bina yevmen âkhar. Sonra o kimse bize bir daha uğradı. Fekale leha Ebu Derda. Ebu Derda ona dedi. Kelimeten tenfe'una ve la tedurruk. Kale, adam dedi ki semi'tu, duydum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yekul derken innekum, siz kadimune ala ihvanikum, kardeşlerinize gidiyorsunuz. Yani kardeşlerinize gittiğiniz zaman fe aslihu rihalekum, yani bineğinizi güzel yapın. Yani bineğiniz iyi olsun. Ve aslihu libasekum, elbisenizi düzgün yapın. Yani elbiseniz güzel olsun. Hatta tekunu, hatta olun keennekum şametun finnas. Yani insanlar içerisinde bir ben, ben yani yüzdeki ben gibi seçilin. Yani öyle düzgünlükte, bakımlılıkta. Fe innallah, çünkü Allah la yuhibbul fuhşe, çirkin şeyi ve tefahhuş, ve her türlü çirkinleştirmeyi, çirkin sözü sevmez buyurdu. Ee, yine e, sekiz yüz iki e, an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kal Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzratul müslim ila nisfis sak, yani Müslümanın e, izresi, yani aş, alt elbisesi ila nisfis sak, bacak yarısına kadardır. Yani bacak derken dizden altı, alt kısmı diyoruz. Ve ila vela harace ev la cunaha, haraç ne? Sıkıntı yoktur. E, zorluk yoktur veya günah yoktur. Fîmâ beynehu ve beynel kâbeyn, yani bununla topuklar arasında bulunmasında bir günah yoktur. Mâ kâne esfele minel kâbeyn, ancak topuklardan aşağı uzanan elbise fehuve finnar, ateştedir. Ve men cerre izârehu bataran, kim elbisesini gurur için, kibir için çeker uzatırsa lem yanzurillahu ileyh, Allah ona bakmaz.
Ve an İbni Ömer radıyallahu anhuma kal merartu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme uğradım ve fi izari istirha ve diyor benim elbisem istirha yani uzamıştı, yerdeydi. Fekale dedi ki ya Abdallah irfa izarek, elbiseni topla yani kaldır. Ferafa'tuhu, elbisemi kaldırdım. Thumme kâle zid, artır. Fezittu, ben de biraz daha kaldırdım. Femaziltu eteharraha ba'd. Ve femaziltu ne yaptım? Ondan sonra sürekli, bakın sürekli eteharraha bu konuda dikkat ettim. Ba'd ondan sonra. Fekale ba'dul kavm, bazı topluluklarda ila eyne, nereye kadar dediler. Fekale dedi ki ila ensafis saqayn. Evet yani işte dizin altında ortaya kadar. Saqayn dizin altından ayağa kadar olan kısım. sekiz yüz dört ve anhu yine İbn Ömer'den kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men cerre thevbehu huyelâe, kim gurur, kibir, böbürlenme ile elbisesini uzatırsa lem yenzurillahu ileyh yevmel kıyame, Allah kıyamet günü ona bakmaz. Fekalet Ümmü Seleme dedi ki fekeyfe tesna'un nisa bi zuyulihinne, kadınlar eteklerini ne yapacaklar dedi. Kale buyurdu ki yurhine şibren, yani bir karış indirirler. Hani o dizin e, dizle diz kapağı e, baca, e, ayak arasında e, yarıya, yarıya kadar demiş diye oradan bir karış aşağı indirirler. Kalet dedi ki Ümmü Seleme izen tenkeşifu akdamuhunne, ama o zaman ayakları gözükür dedi. Kale buyurdu ki feyurhinehu zira'an la yezidne, o zaman bir dirsek boyu daha indirirler. La yezidne, bundan fazla değil. Yani başka artırmazlar buyurdu. Giyimde abartıya e, kaçmamak sekiz yüz beşinci hadis-i şerif ve an Muaz İbni Enes radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal buyurdu. Men terekel libase tevadu'an lillah, kim Allah'tan Allah'a tevazu için elbiseyi terk ederse, yani uzun, uzun uzatmayı, ve huve yakdiru aleyhi, ki ona gücü olduğu halde, deahullahu yevmel kıyame, Allah kıyamet günü onu çağırır, ala ruusil halayik, yani bütün mahlukatın, yani bütün orada toplananların gözü önünde ortasına, hatta yuhayyiruhu, onu e, serbest bırakır, min eyyi hulelil iman şa'e yelbesuha, yani iman elbiselerinden hangisini seçerse seçsin serbest bırakır. Yelbesuha, giyeceği elbiselerden. Ee, yine e, diğer başlık kişinin durumuna uygun giyinmesi. sekiz yüz altıncı hadis-i şerif. An Amr ibn Şuayb an ebihi an ceddihi radıyallahu anh kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnna Allaha yuhibbu en yura. Allah gözükmesini sever. Etheru ni'metihi, nimetin eserinin ala abdihi, kulu üzerinde gözü, gözükmesini, görülmesini sever. İpekli giyinmekle ilgili sekiz yüz yedi an Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la telbesul harire, ipek giymeyin. Fe innehu, çünkü men lebisehu, kim onu fi dünya, dünyada giyerse lem yelbesu fil ahire, onu ahirette giyemez buyurdu. Ve anhu kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Yekul, buyuruyordu. İnnemâ yelbesul harire, e, kim ipek giyerse men la halâke leh, evet o kimsenin ahirette e, nasibi, bakın halak ne? Nasibi yoktur. Yani men la halâke lehu fil ahire. E, peki sekiz yüz dokuz ve an Enes radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lebisel harire, kim ipek giyerse fi dünya, dünyada lem yelbesu fil ahire, ahirette onu giyemez. sekiz yüz on ve an Ali radıyallahu anh kal ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, gördüm. Eheze hariren, ipek almıştı. Fecealehu fi yeminihi, onu sağ eline koymuştu. Ve zeheben, ve altın almıştı. Fecealehu fi şimalihi, o da sol elindeydi. Thumme, sonra kal, buyurdu. İnne hâzeyni, bu ikisi haramun ala zukuri ümmeti, ümmetimin erkeklerine haramdır buyurdu. sekiz yüz on birinci hadis-i şerif. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal hurrime libasul harir, e, ipek elbise ve zeheb ve altın haram kılınmıştır. Ala zukuri ümmeti, ümmetimin erkeklerine ve uhille li inasihim, ve kadınlarına helal kılınmıştır. sekiz yüz on ikinci hadis-i şerif. Ve an Huzeyfe radıyallahu anh kal nehanen nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizi nehyetti. En neşrebe fi aniyeti zehebi vel fidda, altın ve gümüş tabaktan içmemizi ve en nekule fiha, ve onlardan yememizi ve an lübsil harir, ipek giymemizi ve dibac ve atlas giymemizi ve en neclise aleyhi, ve bunlar üzerine oturmamızı yasakladı. sekiz yüz on üç an Enes radıyallahu anh kal rahhasa, ruhsat verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Liz-Zübeyir ve Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anhuma, onlara neye ruhsat verdi? Fi lubsil harir, e, yani ipek elbise giymelerine, li hakketin kânet bihima. Evet, onlarda olan kaşıntı. Bu hakke uyuz kaşıntısı demek. Evet, uyuz kaşıntısı nedeniyle onların ipek giymesine Müsaade etti, izin e, verdi. Evet, yırtıcı hayvanların derisini kullanmamak. An Muaviye radıyallahu anh e, kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. La terkebul hazze ve len nimar. Evet, haz yani atlas yine. E, atlasa binmeyin. Atlasla e, e, kaplanmış eğere yani. Ve len nimar veya işte kaplan derisiyle kaplanmış eğere binmeyin. Ve an Ebil Melih an ebihi radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha nehyeti yasakladı an culudus siba, yani yırtıcıların derilerini, yırtıcı hayvanların derilerini kullanmamızı yasakladı e, buyuruyor. Ve yine Tirmizi'nin rivayetinde neha yasakladı an culudi derilerinden es-siba, yırtıcı hayvanların derilerinden en tufteraşe. Buradaki tufteraş nedir? Minder yapmak. Evet, sergi yapmak. Evet, onların derilerinden sergi, minder vesaire bunları yapmayı yasakladı. Evet, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.